Biz kardeşimle evde konuşurken birdenbire çok saçma bir şey gördük. Üç gözlü, çok korkunçtu. Hadi gel kaçalım kardeşim. Allah, çok korkunç bir şeydi. Bir de bu lazerler atıyordu. Biz ne yapacağız? Benim sihirli gücüm de yok. Hayır, alma onu, alma.
Benim gücüm
O bir işe yaramaz.
Benim gücüm vardır, ben yaparım.
Bir dakika, dur. Ya Elsa ya, niye benim sihirli güçlerimi alıyorsun? Kazanım da yok.
Ben yaparım, benim gücüm var.
Dur, yapma. Onu çekme, o sadece ihtiyacımız olduğu zamanlar. Ne yapacağız? Sen Elsa'ya gitmen gerekiyor. Gider misin?
Elsa, niye ablanın güçleri?
Dur dur. Gel, Elsa'ya gitmedi. Şöyle yap, Elsa de. Bir dakika dur. 1, 2, 3. Biraz daha açayım bari. Aa, sen nereden çıktın? Gel buraya. Sen nasıl kadar kahve içerken evime girersin ya? Gel.
Sen nasıl girersin alsın?
Ablanın güçlerini aldım biliyorsun değil mi?
Hayır, benim yapışkanlarım var. Yapışkanlar. Allah. Allah şimdi.
Arılar mı? Arılara karşı dayanıklıyım canım.
Arılar şimdi.
Benim kalkanım var.
Arılar gidin.
Hiçbir işe yaramıyor.
Bulut, sana ihtiyacım var. Ne olur beni gel.
Ya lütfen bulutuma dokunma.
Yapışkan. Yapışkan.
O benim için.
Yapışkan bomba, yapışkan bomba, yapışkan bomba.
Gel bakalım, sihirle savaş. Ay, ne kadar şeysin ya. Madem öyle sihirli değnek geliyor.
Arılar şimdi gidin.
1, 2, 3. Aldım işte sihirli değneğimi.
Arılar şimdi gidin.
Ay, sen hala anlamadın mı ya? Arılar beni geçiremiyor.
Vız, vız.
Ancak benim bir şey alerjim var. Onda ne olduğunu tahmin ediyorum.
Arılar bir sürü arılar.
Sen geldin bastın, ne oldu? Ne oldu? Şimdi sana sihirli küremle çok kötü bir sihir yapıyorum. Buradan Gidos Minnie Mouse'un kardeşi buradan Gidos. Ay, niye geldin sen ya? Sen ne kadar güçlüsün. Minnie Mouse'un kardeşi Gidos. Ya yine geliyorsun ya. Sen ne kadar güçlüsün.
Evet, ben kendim güçlüyüm.
Madem öyle ha. Minnie Mouse'un kardeşi kaplumbağa dönüş.
Kurtar beni.
Hayır, seni eski haline dönüştürmeyeceğim. Ya da şöyle bir sihir yapalım.
Ne diyelim? Minnie Mouse'un kardeşi Bambam'a dönüşüz.
Ben eski halimi dönüştüm.
Dönüştürmeyeceğim canım. Çünkü istemiyorum. Ne diyelim bu sefer? Minnie Mouse'un kardeşi Tospiş'e, ay Tospiş diyorum. Şey diyelim, kocaya dönüşüz. Ne komik oldun ya. <laughs>
Ben kocaydım.
Ya ay kocayı amca biraz sinirlenme. Minnie Mouse'un kardeşi Olaf'a dönüşüyoruz. E bu yanlış oldu.
Hayır, ben kocaydım. Ben kocaydım.
Allah Allah. Oyuncak oyuncaklıktan çıktı. Ne yapacağız?
Çıktı.
Saatlerce uğraşmama rağmen tekrar bunu kocaya çevirebildim. Minnie Mouse'un kardeşi Olaf'a dönüşüyoruz. Minnie Mouse'un kardeşi dönüşüyoruz. Oldu bile. Minnie Mouse'un kardeşi kendine dönüşüyoruz.
Ben küstüm artık sana.
Allah geldi valla. Küstün mü?
Evet, küstüm.
Ay Elsa zaten küsersen küs ne olacak ki? Gel bakalım buraya. Gel, kendi haline dönüştün artık. Minnie Mouse'un kardeşi.
Yapışkan. Yapışkan bomba, yapışkan bomba, yapışkan bomba.
Gel otur bakalım. Sen buraya ne için almaya geldin?
Yapışkan bomba.
Otur buraya.
Ben kal. Ben kal.
Buraya otur.
Ben kal.
Buraya otur.
Ben kal.
Buraya otur.
Yapışkan bomba, yapışkan.
Minnie Mouse'un kardeşi dön. Buraya otur.
Yapışkan bomba, yapışkan bomba.
Allah buna sihir de işlemiyor. Gel, gel.
Yapışkan bomba.
Oo, çok kötü çarptın. Küreye çarptı eyvah. Küre çatladı.
Kar. Kar.
Çok kötü oldu. Özür dilerim. Özür olarak ablanın bir gücünü veriyorum. Al. Ablaya da ver bari bu gücü. Ne yaşadınız ki siz benden ablanın gücünü istiyorsun? Gel buraya.
Vermem.
Ablanın gücünü veriyorum sana, gel. Ablanın sihirli güçlerini vereceğim. Şurada siyah olsa daha güzel olur. Şimdi ablanın gücünü vermemin sebebi nedir? Söyle, anlat. Evinize bir şey mi oldu? Deprem mi oldu? Sel mi oldu? Ne?
Sen mi oldu, deprem mi oldu evinize?
Yoksa bir canavar mı geldi?
Evet.
Nasıl bir canavar?
Ha ha ha.
Allah, bu mu? Bendeki maketin aynısı.
İki gözlü.
Dün gece sihir yaparken oldu galiba.
Arkadaşım.
Özür dilerim, istemeden bir şeye neden olmuşum. Bunu bilmiyordum.
Ha ha ha. Git hemen.
Ya.
Canavar, git hemen, git git.
Maketim bu benim. Bu benim maketim. Dün gece onu gerçeği çalıştırma şey yapıyordum ki evim daha rahat olsun diye.
Ha ha ha. Ben hala geldim.
Ya bırak onu. Şimdi gel sana sihirli güçlerinden bir kısmını da vereceğim. Şu küreği şuraya koyalım. Şimdi canavar oldu. O canavar. Özür hediyesi olarak ne istiyorsun?
Elsa'yım. Bunu yaparım. Ama tek size neden olduğum şeyler yüzünden. Yoksa benden böyle bir şey asla isteyemez. Söyle hadi. Söyle. Çocuğum senin dilini mi yuttun ya?
Hı?
Hadi söyle.
Söylemiyorum, dilimi yuttum.
E niye bunu söyledin? Dilini geri getiriyoruz. Evet hadi gel söyle şimdi.
Ben dilimi şey yaptım ya efendi.
Tamam. Evet şimdi ne oldu? Bana lütfen efendim demene gerek yok. Ben sadece bir prensesim. Söyle. Ve kendimi bir şey sanmayan bir prensesim. İyi niyetliyim.
Çok komik olmuşsun bu arada.
Ay onlar benim maketim, bırak onları bırak. Daha nerelerden getirdim bırak. Tamam sen de istiyorsan birkaç tanesini veririm.
Tamam.
Seni dönüştürdüğüm maketler çok güzeller.